Merhaba, ben Zıpır. Bugün sana en tatlı sorunun cevabını vereceğim. Bal nedir ve nasıl yapılır? Bal, biz arıların çiçeklerden topladığı nektarı kendi vücudumuzda özel enzimlerle işleyip petek gözlerine saklamamızla oluşur. Yani biz doğadan alırız, işleriz ve saklarız. İlk adımda çiçeklere konarız ve nektar toplarız. Sonra kovana döneriz ve o nektarı diğer arılarla paylaşırız. Bu sırada enzimler devreye girer ve nektar yavaş yavaş bala dönüşmeye başlar. Ardından peteklere doldururuz ve üstünü bal mumuyla kapatırız. Ve işte o mis gibi bal senin kahvaltına kadar gelir. Yani bal dediğin şey aslında doğanın ve arıların birlikte yaptığı mucizevi bir sanat eseri. Unutma, her kaşık balın içinde binlerce çiçek ve büyük bir emek var.